Mesut'u aldık.
Delitti bizi. Mesut'u aldılar, Mesut'u aldılar.
İrfan Can'ı aldık.
İrfan Can'ı almış. Al, ne oldun?
Gustavo bizde.
Onu da kuruttunuz.
Pelkas bizde. İki gözüm evladım.
Ma Fenerbahçe her sene aynıdır ya.
Yani bu Fenerbahçe kimi alsın daha? Daha kimi alalım be?
Sene ortası hocayı yerler zaten.
Ayşe koyu Fenerci.
Olmuyor, olmuyor.
Neriman'la da Sonay Galatasaraylı.
Bizim Şinayder'in bir meşhur lafı var. Fener ağlama.
Son haftalarda iş kızıştı.
Fenerbahçe her dayak yediğinde video çekerler de yollarlar bana.
Ayşe bak gene de yediniz. <laughs> Üzülürüm ama ağlayamam Ayşe bak.
Fener de her hafta dayak yer. Ondan sonra ben çekerim.
Ayşe Hanım'ın bir tesellisi vardı. Kadıköy'de döverdi bizi.
Ne zaman dövseler bizi Kadıköy'de, Neriman'la sonra gelirler havluya bayrak dikerler bana.
Tut Ayşe'yi tutabilirsen.
Biz de İrfan Can'ı alınca ellerinden Neriman'ın kapıya bir fincan kahve bıraktım. Neriman, şerefine Neriman, İrfan Can da bizde Neriman. Yedin Neriman yedin.
Facebook'a böyle böyle fotoğraf atar. Facebook'a.
Gene kavga büyüyor mahallede.
Bunlar Mesut alacağımıza da inanmadılar.
Mesut da Mesut da Mesut. Daha golü yok be.
Çocuk geldi, bunların hasretinden sakatlandı.
Bizim Abubakar'ı Neriman'la Sunay sakatladı.
Fenerbahçe'nin kalecisi Altay.
İyidir dedik çocuk.
Maşallah çocuğa dedim.
Yemiyor bir türlü.
Her geleni tutar dedim. Sakatlandı. Sezonu kapatmış.
Erol Bulut da çok iyi çocuk ama takımı yürütemedi. Sosa'yı oynatamadım be Erol.
Forvetin yok Ayşe.
Bak Emre Valencia'yı forvete koydu, çatır çatır atar.
Kim atacaksa golü?
Bize de aldılar o Samatta'yı.
Ama Samata.
Hep karavana gider be. Güya otuz gol atacakmış. Hiç içinde bile değil. Tamam iyi niyetli ama kusura bakmasın halı sahaya çağırmam.
Hayır etmediniz Ayşe.
Kenan da Beşiktaşlı.
Efendi takım.
altmış senede bir şampiyon olurlar.
Bunlar umutlandı. Hatay'mış dövecek bizi. Yedi tane attık. Kara Kartal kalktı geliyor.
Kartal, Kartal. Vazgeç be Kenan dayı.
Ama seneye şampiyon olmazsanız Ali Koç da gidecek.
Ali Koç'u yedirmeyi kimseye.
Acaba söyleyelim, Ali Koç bırakıyormuş ha.
Ali Koç bırakamaz.
Adamın saçları ağardı marazdan.
Daha onun bitmemiş işi var be. Şampiyon olacak da öyle.
Harvard mezunu adam atladı tribünlerden.
Ve Ayşe sinirlenme.
Ali Koç dünyada bırakamaz. Bu ne be?
Asapları da çok bozuldu.
Ali, hayır duan tutsun seni oğlum. Sakın bırakma ha. Sinirlenme ha da gene atlayasın türbinden. Sen onlara uyman oğlum.
Bunlar hem kavga eder hem ayrılamaz. Bir de gelirler bizde görürler maçları.
Fener yedi golü.
Şampiyon biz oluyoruz. Bunlar biri birini yiyor.
Olsaydık be Şaban.
Ne olsaydı ben erim, sen anlamam be toptan.
Baktım olacak gibi değil.
Hadi, hadi kalkın.
Sen o yok.
Hadi kalkın evinize. Sen de oturdun orada.
Kaçma be.
Hadi sen de.
Gene kovdu bizi. Ama artık benim de asaplarım bozuldu. Tak dedim sana kaçalım. Bir baktım senin Kenan dayı kutu kutu çikolat çıkardı. Aman gör o çikolatları. Bolçi'den getirtmiş. E ver bize de bir sokum. Gösterdin gözümüz gördü. Canımız çeker. Tutar elinde gösterir bize.
Bir takım şampiyon olacak.
Bir baktım kutu kutu çikolat çıkardı.
Ma herkes mutlu olabilir.
Çikolataya da bayılırım yahu.
Benim de bir huyum var. Çikolata başladı mı devam ederim. Çok severim. Bayılırım.
Üstelik de bol çiğ.
Mutluluğa giden en kısa yol bol şey. Çikolatları görünce bunlar unuttular maçı da.
Rekabetin en güzeli, en tatlı olanıdır.
Tatlılar yediler, tatlandılar. Küslük kalktı.
Anneler gününe özel paketler, bayrama özel paketler. Adanın her yerinde kargosu var. Ver siparişi, gelsin sana kapıya. Çakuleti yiyince artık dururum. Yani Neriman'la kavga mı edeyim? Bayramüstü komşularımla mı küseceğim?
Aman gör o çikolatları.
At ağzına bir bolçi, mutluluk sende olsun.
Rekabet böyle tatlı olunca güzel.
Mutluluğa giden en kısa yol bol şey.
Bolçi çikolata dünyası.
Bolçi, Lefkoşa'da, Yeni Kent Bulvarı'nda, yolunun üstü, geç al ya da eve söyle.